Bravo Ayşegül. Bravo
Ayşegül. Vay be.
Ben zaten bu harekette nasıl düşülür <laughs> onu göstermiştim.
Nasıl yaptın?
Rövanşını istiyorum Ayşe San.
Bravo. Bravo, bravo.
Bravo Ayşegül.
Of.
E hadi ama arayacaksan ara şu Dilaver'i de bir konuş. Sen de rahatla, o da rahatlasın.
Hı hı. Of, yapamıyorum abla. Keşke onunla yüz yüze gelebilmemi sağlayacak bir bahane bulabilsem.
Yok, yapamayacağım. Keşke yüz yüze gelmemizi sağlayacak bir bahane bulabilsem.
Müdür bey, müdür bey. Okulumuzun reklamını yapacak şahane bir fırsat buldum. Bir Aikido turnuvası düzenleyeceğiz. Ayşegül Çekirge herkes yenip şampiyon olacak.
Yapma Hulki Hoca. Nereden çıktı Aikido turnuvası?
Ya lütfen, lütfen. Ben birinci olup kupa kazanacağım. Siz yeter ki halamlardan izin alın.
Olmaz yavrum, olmaz öyle şey. Halanlardan mı? Ayşegül yürü gidiyoruz. Hulki. Hulki sen hakem bul.
Of, of. Ben ne yapacağım şimdi? Yüreğimin sesini dinlemeliyim.
Selda hala, bak bir misafirimiz var.
Vallahi misafir falan çekecek halim yok Ayşegül. Kimseyi görmek istemiyorum.
İyi günler efendim.
Dilaver Bey.
Selda Hanım.
Dilaver Bey.
Selda Hanım.
Dilaver Bey.
Selda Hanım.
Dilaver Bey.
Melda Hanım.
Selda hala, Melda hala, oturun şöyle. Müdür bey şimdi size çok önemli bir şey söyleyecek. Öyle değil mi müdür bey?
Evet.
Buyurun.
Selda Hanım, ama isterseniz evin beyini de bekleyelim. Belki o da duymak ister.
Hangi bey?
Selda Hanım daha iyi bilir. Geçen gün geldiğimde içeriden sesi gelen bey.
Ha o bendim. Ee, biraz üşütmüşüm de... E... <coughs> Sesim bazen böyle çok kalın çıkıyor.
Öyle mi? Sizdiniz yani.
Hı hı.
O gün sesini duyduğumda sizdiniz o zaman. Allah'ım sana şükürler olsun. İşte duymak istediğim sözler.
Müdür bey, artık konuya girelim mi?
Evet.
Buyurun oturun.
Buraya benim geliş sebebim. Geliş sebebim. Sebebim.
Bugün beden dersinde Hulki Hoca'yı dövdüm.
Ne? Bunu nasıl yaparsın Ayşegül?
Ben söyleyeyim size nasıl yaptığını. Evire çevire.
Hı?
Evet. Ayşegül Hulki Hoca'ya müthiş bir Aikido dersi verdi. Biz de onun bu doğal yeteneğini geliştirmesi için okulda bir Aikido turnuvası düzenlemeye karar verdik.
İ- İyi de Dilaver Bey, biraz abartmıyor musunuz? Yani Ayşegül daha on altı yaşında. Üstelik bu konuda hiçbir eğitimi de yok.
Ama yeteneğim var. İsterseniz göstereyim. Vah! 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 Müdür bey, kolunuzu verin. Hı?
Vermem kolumu sana. Kalsın bende kolum.
Bana sorarsanız...
Helal olsun Ayşegül. Ben izin verdim gitti. Git gününü göster onlara. <laughs>
Ay, canım halam benim.
Canım benim.
Oo. Yaşasın. Artık benim de bir kupam var. <laughs> Bunu kimse görmedi, tamam mı?
Selda, bence bu işte bir bit yeniği var. Selda.
Selda Hanım, size itiraf etmem gereken bir şey var.
Söyle Ferit.
Ama biraz daha bekleyebilir sanırım.
A- ama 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 of ya of ya. İkidir tam ucuna geliyorum. Her şeyi berbat ediyorum. Nedir bu benim talihsiz kaderim? Aa.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.